Alman ordusuna sadece Avrupa Birliği vatandaşı olanların alınacağı haberleri üzerine Savunma Bakanlığı Sözcüsü Kai Schlalaut, mevcut ordunun yabancı kökenlilere kapılarını açıp açmayacağı konusuna açıklama getirdi. Sadece Avrupa Birliği vatandaşlarının Alman ordusuna alınacağı yasa tasarısının kabul görmediğini belirten Schlalaut, mevcut Alman vatandaşı olan Türk gençlerine orduya katılmaları çağrısında bulundu. Schlalaut, yasalara göre gerektiğinde orduya sadece Avrupa Birliği ülkesi vatandaşlarının değil, Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerin, örneğin Türk vatandaşlarının da alınmasında bir engel olmadığını belirterek şunları söyledi. Bu tasarıyı geride bıraktık ve tekrar gündeme getirmeyeceğiz. Çünkü mevcut askerlik yasasında böyle bir düzenleme zaten var. Gerektiği takdirde Alman vatandaşlarının dışındaki kişileri de orduya alma imkanı veren bir olağanüstü durum uygulaması bu. Bu istisnai uygulama askerlik yasasında zaten mevcut. Bu yüzden de başka bir düzenlemeye ihtiyaç duyulmadı. Savunma Bakanlığı yetkilisi ayrıca zorunlu askerliğin kaldırılmasının ardından orduda eleman açığının olduğunu belirterek Alman vatandaşı olan Türkiye kökenli gençlere orduya katılın çağrısında bulundu. Schlalaut ilk aydan itibaren 777 euro net maaş ödeneceğini ve zamanla bu miktarın yükseleceğini dile getirerek askerlik mesleğinin avantajlarını sıraladı. Sunulan imkanların askerliği cazip hale getirdiğini savunan sözcü, gerek erkek gerekse bayan Türk kökenli Alman vatandaşlarını ordumuza katılmaya davet ediyorum dedi.